Doğanay son kontrollerini yaptı, saatini kontrol etti ve ilk düdük geldi. Başarılar Bursaspor'umuz. İşaret henüz gelmiş değil. Şimdi Bilal Güney. Kaleye doğru gönderilen top, savunmanın müdahalesi, korner. Köşe vuruşu kullanacak Bursaspor'umuz. Eren Güler baktı arkadaşlarına. Şimdi köşe vuruşunu kullandığı yerden savunmada Hakkı Bilal Güney gelişine doğrudan kaleye, kaleci. İkinci pozisyon olabilecek mi yine kaleci? Kaleci Ozan Can Oruç iki hamlede topun sahibi oldu. Enes sağ kanatta Nazilli Belediyespor hata geliştirdi. Ortaya doğru gönderilen top. Ahmet'i açtı top. Yiğit Fidan topu kornere gönderdi. Hiç risk almadı Yiğit Fidan. Ömer bıraktı yerde Bilal. Güzel paslaşmalar bir kez daha Bilal. Emre Tepegöz. Ömer geldi yardıma. Ömer Turan yerden oynadı Bilal Güney. Onun pasında Emre'ye doğru. Fakat Emre için biraz hızlı oldu. Ceza sahası önü yine kalabalık. Nazilli Belediyespor tüm hatlarıyla kendi ceza sahasının hemen üzerinde. Emre kullanıldı penaltı noktasına doğru. Hakkı orada. Ondan seken top kaleci Ozan Can Aksu. Daha karşıladı Talha. Gönderdiği yerde Salih. Yiğit bir an için tereddüt etmişti. Salih Kavrazlı girdi içeri. Salih vuruşunu yaptı Deniz Aydın. Deniz Aydın çok şık bir biçimde kurtardı. Bu arada Ahmet penaltı beklemişti Nazilli Belediyespor'da. Görgüç, Yiğit Fidan yükseklik kazandırdı. Bilal'e doğru. Eren Güler girdi araya, kazandırdı topu arkadaşına Emre Tepegöz. Eren pasında bir kez daha Emre. Emre yerden oynadı. Abdullah bıraktı. Bilal Güney vuruşu, Bilal Güney. Top az farkla dışarı çıkıyor. Ertuğrul uzun oynadı Eren'e doğru. Ekrem indirdiği yerde Hakkı vardı. Emre Tepegöz topun sahibi oldu. Emre pası isabetli değil. Araya girdik Bilal'le. Bilal Güney. Bilal Güney topu götürdü Bilal. Bilal Güney sol kanada. Kerem Dede ortasını yaptı. Eren'e doğru Hakkı Can Aksu uzaklaştırıyor. Ters bir kafa geldi Baran'dan. Şimdi Recep onun gönderdiği yerde Talha topu oyunda tutamadı. Kerem Dede taç atışını kullandı Emre. Emre Tepegöz sıyrıldı Recep'ten. Şimdi Kerem Dede girdi içeri Kerem. Kerem yerden kaleci Ozan. Baran Işık uzaklaştırıyor. beş Nazilli Belediyespor oyuncu vardı. Yerden geldi top. Şimdi Ahmet. Ahmet bıraktı pasında Talha. Talha vuruşunu yaptı. Top kare, kaleye paralel. Ozan Can Oruç uzun kullandı. Baran Işık önünde kaldı. Vuruşunu yaptı. Ertuğrul Kurtuluş. Ertuğrul Kurtuluş yerde kaldı ve ilk yarı sona erdi.
Kaleye doğru Deniz. Kaptırdı. Salih vuruşunda Ertuğrul. Barış. Bir kez daha Barış. Uzaktan vuruş Deniz Aydın. E, orada Deniz Aydın. Top yeniden Recep'te kaldı. Kerem baskısını yaptı. Pasında hata var. Yakup girdi ceza sahası içerisine. Yakup yerden pası. Yiğit Fidan. Tazgel baskısını sürdürdü. Abdullah Tazgel girdi araya, aldı topu, pasını aktarmak istedi. Bu kez Baran ayak koydu. Şimdi Barışcan'dan sol kanada gönderilen top. Salih. Karşısında Yiğit vardı. Salih sağ ayağını aldı. Salih vuruşunu yaptı. Üstten dışarıda. Döndü. Hatalı pas. Şimdi Yiğit Fidan. Pası Abdullah'a doğru, kaleci Ozan. Yakup'tan. Abdullah. Abdullah. Yakup'un baskısı vardı. Abdullah ortasına yaptı. Kafayla uzaklaştırıyor savunma. Emre bıraktı dışarı. Enes yerden vuruş savunma. Bilal Güney önünde kaldı. Bilal Güney yerden bir dokunsa maalesef dokunamadı. Offside. Bu sahip oldu sol kanada. Salih yerden pası. Ayak koyuyoruz. Ertuğrul'la köşe vuruşu kullanacak Nazilli Belediyespor. Ertuğrul, onun itirazı vardı. Köşe vuruşu kullanacak Nazilli Belediyespor. Ertuğrul ben dokunmadım dedi ama bu arada yedek kulübümüzden de yoğun itiraz var. Karşılaşmanın hakemine Ümit Şengül. Yakup sağ kanada Tibet. Karşısında Abdullah vardı. Yakup, Yakup ayağından biraz açtı. Top oyunda kaldı. Abdullah uzaklaştırmak istedi. Barışcan önünde kaldı. Ali. Ali baskımız devam ediyor. Şimdi aldık Yusuf'la. Yusuf Sertkaya. Yusuf Ekrem. Ondan hızlı. Nazilli Belediyespor ceza sahasına doğru sekti top. Arka tarafta Baran. Yiğit Fidan. Kritik müdahale geldi ondan. Baskımız devam ediyor. Devam ediyor. Şimdi Enes. Enes sola kolları. Enes. Enes sola kolları. Enes. Ekrem mücadelesi. Enes girdi içeri. Enes ceza sahasına sokuldu. Yerden vuruşu. Top az farklı dışarıda. Şimdi Salih. Karşısında Bilal var. Salih yerden pası. Ofsayt bayrağı kalkmadı. Barışcan sokuldu içeri. Ertuğrul'un kontrolünde kaleci Deniz Aydın. Uzun gönderdi. Enes yükseklik kazandırdı. Abdullah Tazgel. Abdullah sokuldu içeri. Abdullah Tazgel hala içeride. Abdullah Tazgel.
Ali sol kanat düşündü. Yiğit göğsüyle karşıladı. Yükseklik kazandırdı Yiğit. Enes'e doğru. Enes'ten önce Baran. Şimdi önünde kaldı Emre'nin. Emre Tepegöz. üçe iki gidiyoruz Emre. Girdi içeri Emre Tepegöz. Yerde kaldı ve elle müdahale dedi karşılaşmanın hakemi. Hemen kullanıldı. Şimdi Ertuğrul. Emre'ye doğru. Emre Tepegöz. Atak şansımız var. Enes'e doğru gönderilen top. Enes. Enes girdi ceza sahası içerisine. Fakat bayrak havada. Offside. O bölgede bir çekme var. Samet. Taç atışı Bursaspor'umuzun ve doksan dakika sona erdi.